Bülent Şahan ile Coğrafya YouTube kanalında bir başarı öyküsüyle yine beraberiz sevgili arkadaşlar. Bugünkü konuğum Bilal Orak. Peki Bilal Orak aynı zamanda e, Türk Tabipler Birliği Mersin e, Birimi Başkanı. Biraz abarttın mı Bilal? Peki şimdi Bilal geleceğin doktorlarından çok başarılı bir arkadaşımız. Türkiye beş yüzüncüsü. E, hem de tam noktadan vurmuş, yani beş yüz bir de değil. Ee, sevgili Bilal, önce programımıza hoş geldin. Kendini bize kısaca bir tanıtabilir misin?
Ee, öncelikle hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum. Ee, ismim Bilal Orak. iki bin yirmi yılında Mersin Eyüp Aygar Fen Lisesi'nden mezun oldum. Ee, şu an e, ve geçtiğimiz Y K S sınavında e, A Y T sayısalda Türkiye beş yüzüncüsü, T Y T'de dört yüz otuzuncu oldum. Hacettepe Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesine yerleştim. Şu an orada e, ilk sınıfımı okumaktayım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu arada e, Bilal, ilk sınıftasın. E, sen sınavı kazandığın süreçte pandemi başladı. Doğru dürüst bir e, uygulamalı eğitim alabildiniz mi? Yani yüz yüze eğitim yapabildiniz mi peki?
Şu an şu an uzaktan gidiyor hocam. Ee, yani bu dönem, geçtiğimiz dönemde
Peki sene başında oldu mu?
yok hocam, maalesef olmadı.
Olmadı.
Yani hep tamamen yüz yüze.
İnşallah o onlar da gelecek.
Evet.
Peki sevgili e, Bilal, tabii bizim e, ve arkadaşlarımızın bu başarı öykülerini öğrenmek istiyoruz. Senin de bir başarı öykün var. E, senin o başarı öykünü öğrenmek, seni tanımak istiyoruz. Tabii öncelikle sana şu soruyu soralım. soralım. E, sen de sınav bilinci ne zaman başladı? Hangi sınıfta başladı? Ve o tarihten sonra neler yapmaya başladın? Bu arada dokuzda ondaki durumunu da bize anlat. O dönemlerdeki ders, belki sınav bilincin yoktu ama dersleri nasıl takip ediyordun, nasıl dinliyordun, neler yapıyordun? Buradan bir başlayalım.
Ee, öncelikle hocam ben e, hedefimi ortaokuldayken koymuştum. E, tıp fakültesi hedefimi ve Türkiye'nin en iyilerinden e, birisine gitmek istiyordum.
Çok güzel.
Tabii o gün e, ortaokulda olduğum için doğal olarak e, Cerrahpaşa Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi gibi üniversiteler e, duyuyorduk. E, ve hedefimi bu yüksek üniversiteler üzerine kurmuştum. E, ve doktor olmak istiyordum açıkçası ve hep buna göre çalıştım. E, her zaman düzenli çalışmaya özen gösterdim. E, boş vakitlerimi her zaman ya kitap okuyarak ya ders çalışarak değerlendirdim. Hiçbir zaman vaktimi boşa harcamadım. Bu şekilde ders bilincimi ortaokuldan itibaren oluşturdum. E, liseye geldiğimiz zaman hocam Eyüp Aygar Fen Lisesi'ni kazandım.
dokuzuncu ve onuncu sınıftayken e, tabii o zaman e, sınava daha birkaç sene olduğu için yazılı odaklı daha çok çalışıyorduk. Yani yazılılarda yüksek puan almak odaklı. Çünkü yazılılar da Y K S sınavı, o gün e, biz dokuzdayken Y G S L Y S'ydi. E, sonra onuncu sınıfa geçtiğimizde Y K S yani T Y T A Y T oldu.
Evet.
E, yazılılar etkiliyordu sınavın e, sıralamasını. Doğal olarak yazılılarımızı yüksek tutmamız gerekiyordu. Bu da doğal olarak çalışmayı gerektiriyor. Dolaylı yoldan e, hem Y K S'ye çalışmış oluyoruz hem de yazılılarımızı yüksek tutmuş oluyoruz. E, ve dokuzuncu ve onuncu
Bak o çok güzel bir nokta. Zaten o senelerde dokuzda onda yazılarımıza iyi çalıştığımız zaman aynı zamanda T Y T, A Y T'nin de altyapısını oluşturuyorduk diyor.
Evet.
Bu arada küçük bir ricam var. Hep kameraya bakarak görüş, konuşursan böyle daha senin gözlerini de biraz görmüş oluruz. Evet, dinliyorum.
E, ve hocam ardından tabii ki dokuz ve onuncu sınıftayken e, yazılı odaklı dediğim gibi çalıştık ama e, tabii sınav bilinci yavaş yavaş da oluşuyor. Yani sonuçta evet birkaç sene var.
Peki kaçıncı sınıfta o bilinç gelişmeye başladı?
Tam olarak hocam ben de onuncu sınıfta oldu açıkçası. Yani onuncu sınıfta.
On, erken bir bilinçlenme. Çok güzel.
Evet. Evet, onuncu sınıftayken ben hocam kendimi sınava hazırlamaya başlamıştım yani.
Peki Bilal on birinci sınıfı nasıl geçirdin? Çünkü yavaş yavaş çok da A Y T konularını da görmeye başlıyordum.
E, on birinci sınıf hocam tabii ki e, bizden üst dönemler de bize hep bunu söyledi. on birinci sınıfta on birinci sınıfa halledin dediler. E, tabii bu çok önemli çünkü on birinci sınıf A Y T konuları ve çok fazla konu var. on birinci sınıfta on birinci sınıfa kesinlikle halletmek lazım ama bir yandan da ben dokuz ve onu da tekrar ediyordum arada yani.
Evet.
Her tabii.
Çok güzel. Oradayken dokuz onu da tekrar ediyordun. Çok güzel.
Tabii. Ve hocam iki haftaya bir de T Y T denemelerine giriyorduk Mersin'de.
Kaçıncı sınıfta başladın bu T Y T denemelerini?
E, on birinci, on birinci sınıfta hocam il geneli denemeye girmeye başlamıştım, T Y T denemesine.
Çok güzel. Çok güzel. Peki e, Bilal on birden on ikiye geçme sürecimiz. on birden on ikiye geçerken tamamen iklimimiz değişir, atmosferimiz değişir. Biz kendimizi farklı bir havaya sokarız. on birden on ikiye geçerken Bilal ne yaptı? O yazın, o Temmuz, Ağustos'u nasıl geçirdi?
on birden on ikiye geçtiğim zaman hocam e, dershaneye gitmiştim ben o yaz. E, ancak e, kendim de evde, e, dershanede de T Y T çalıştırılıyordu. Ben de T Y T ağırlıklı gittim o yaz. E, dokuz ve onuncu sınıfı tekrar baştan çalıştık. E, ve ben çok fazla soru kaynağı, soru bankası çözdüm. E, tam pekiştirmek maksatlı. Çünkü okul başladığı zaman on ikinci sınıf ve A Y T daha ağırlıklı gideceğimizi anlamıştım. E, bu yüzden o, o yazı çok iyi bir şekilde hem T Y T'ye çalışarak hem on biri e, büyük çoğunlukla tekrar ederek hem de on ikinin konularına önden başlayarak geçirdim hocam.
Peki e, özellikle o yaz T Y T'yi mi hallettin? Öyle mi algıladın?
Tabii, tabii hocam. Evet, evet.
Çok güzel. Yani ben diyorsun E, o kıyas, o işleri hallettim T Y T'yi büyük oranda.
Evet.
Çünkü on ikinci sınıfın ağırlığını da görüyordun, hissediyordun. Güzel. Peki Bilal, e, soru çokluğu bakımından bizim iki motor dersimiz var. İster sayısalcı olalım, ister eşit ağırlıkçı olalım. Matematik, Türkçe. Türkçenin içinde de paragraf. Şimdi bu derslere nasıl ilgilendin? Yani e, paragrafta ne yapıyordun? Paragraf çözmeye ne zaman başladın?
Ee, açıkçası hocam şöyle söyleyebilirim. Ee, Türkçe sorularını tabii ki biliyorsunuz ki Ö S Y M son zamanlarda anlama, yorumlama, ölçme becerisini e, çok e, ön plana getirdi. E, geçtiğimiz yani iki bin yirmi benim girdiğim Y K S sınavında da Türkçe sorular bu şekildeydi. E, kitap okuyan öğrenciler için bu bir avantaj, e, anlama becerisi açısından. Ancak e, tabii ki ben de e, hem kitap okumuştum, oku, yani daha önceden e, okuma alışkanlığım olduğu için Türkçe sorularında daha rahat, nispeten daha rahat yapabiliyordum.
Evet.
Ve her zaman paragrafta çözdüm. Yazın, e, ben hocam on birinci sınıftan itibaren e, her gün düzenli paragraf çözmeye başlamıştım. Tabii on birdeyken bazen yazılılarınız oluyor. E, hani yazılı öncesi çözemeyebiliyorsunuz ama en azından hocam e, istisnalar dışında çözüyordum yani.
Peki şöyle on birinci sınıftan itibaren her gün paragraf çözmeye başladın.
Evet.
Peki paragraf çözerken kendine soru soru mu koydun, şu kadar soru mu, yoksa bir süre mi? Ben işte her gün şu kadar süre ya da şu kadar soru.
Hocam günlük ortalama elli soru en az çözüyordum. elli soru barajını koymuştum kendime.
Yani her gün elli soru, çok güzel. O zaman sen orada paragrafta hiçbir sorun yaşamadın. Daha rahat ilerledin.
Evet.
Bir zaman kazandın. Tabii o kazandığın zamanı da diğer derslerine ayırdın sınavda. Sınav esnasında, değil mi?
Evet.
Peki e, sayısal bir öğrencisin. Dolayısıyla e, fizik, kimya, biyoloji derslerin önemli. E, çünkü A Y T'de de onlardan e, çıkacak karşına. Peki fizik, kimya, biyoloji gibi fen derslerini nasıl çalıştın? Ne yaptın bunlarla ilgili?
Hocam e, şunu söyleyebilirim. E, Fizik, kimya, biyoloji tabii ki sayısal dersler olduğu için çok fazla konu var. Çok fazla ünite var. dokuzdan itibaren on ikiye kadar tüm konular soruluyor. Bu sebeple soruları ne kadar çok soru çözülürse o kadar çok pekişir konular. Konular hocam öğrenmek bir yere kadar yeterli. Bir yerden sonra e, artık iyice soruyla pekiştirmek gerekiyor. Ben de sor, bol soru çözerek çalıştım. Özellikle A Y T'ye. Çünkü A Y T'de soru çeşitliliği çok fazla ve ne kadar çok soru görürseniz o kadar sınavda karşınıza bildiğiniz sorunun denk gelme olasılığı yüksek olur. Bu sebeple ben de e, çok soru çözerek çalıştım.
Çok güzel. Ya zaten e, her branştan epey bir kitap bitirdin. O algıyı verdin bize.
Evet.
Peki çalışırken herhangi bir kitap nasıl çalışıyordun?
Evet.
Kitaplardan mı çalışıyordun? Ee, yoksa internetten bunu nasıl yapıyordun? Hepsini de deniyor muydun? Yani bir konu merak ettiğinde.
E, ben Daha çok kitaplardan çalışıyordum hocam. Yani internetten pek e, hani YouTube'da tabii videolar var, e, konu anlatım videoları.
Evet.
Oradan da arkadaşlarımız yararlanabilirler. Çok güzel videolar vardır. E, ben daha çok kitaplar üzerinden gidiyordum. Elimde kitaplarım bitirmek için, onlardan daha çok ya da faydalanabilmek için.
Evet.
E, daha çok o, soru bankaları üzerinden gidiyordum.
Ama şurada önemli bir noktamız var. Türkçeyi on birinci sınıftan itibaren periyot günlük elli soruyla bir yazılı bir şey yoksa bu sistemle devam ettim. Bu çok önemli. Türkçeden, paragraftan kazandığın zamanla da işte sınavda matematiğe, fiziğe, kimyaya, biyolojiye ağırlık verdin. Peki sevgili Bilal, sayısalcısın yine. Dolayısıyla da bizim sözel ders, sözel demeyeyim, sosyal derslerimiz var. Çünkü Türkçeyi ayrıyeten sordum. E, tarih, coğrafya, felsefe grubunu e, nasıl e, sorularını halledebildin? Onlara zaman ayırdın mı? Ne zaman çalıştın? Bunlarla da ilgili biraz bilgini alabilir miyiz? Fikrini.
E, tabii ki hocam e, T Y T'de biliyorsunuz ki yirmi sosyal sorusu çıkıyor. E, yirmi de fen sorusu çıkıyor. Yani esasında eşdeğer sorular yani.
Eşdeğer.
Eşdeğer. Ve e, bu yüzden e, fene ver, ne kadar önem veriyorsak bir nebze de e, sosyale de o önemi vermemiz gerekiyor. Çünkü soru sayısı olarak eşdeğer olduğu için kesinlikle aynı, yani tabii bazen sayısal öğrencinin aynı önemi vermek biraz zor olabilir. Ama kaçırmamak gerektiği için vermek gerekiyor bu önemi. Soru kaçırmamak gerektiği için. Ben de ha, buyurun hocam.
Bilal, e, e, sözünü kestim ama şöyle bir şey var. Zaten sen Türkiye'nin bugün e, hayalindeki tıpta okuyorsun.
Evet.
Yani çocukluktan beri işte <clears throat> Cerrahpaşa, Hacettepe gibi. Peki bugün iyi bir yere gelmek isteyenler, bir tıp, diş hekimliği, güzel bir mühendislik, mimarlık, e bunlara sadece fen dersleri yetmiyor. Dolayısıyla bizim sosyal derslerimizde yapmamız lazım. Ama sınav yılı özellikle e, sosyal derslerin durumu kendi ana branşımız, işte fizik, kimya, biyoloji ana derslerimiz ağırlaşacak. Dolayısıyla senin ama o e, şeyden dokuzdan itibaren aldığın bir temel var ve o temeli sağlam attın anladığım kadarıyla. Peki sosyal dersleri ne zaman hallettik? Onu da mı yazın hallettik? Tarih, coğrafya, felsefe grubu, din.
Ee, şöyle ki hocam on beş tatilde, yani on ikinci sınıfın on beş tatilinde sosyale çok çalıştım. Gerçekten e, yani şöyle söyleyeyim, bir, e, bir tarih, bir coğrafya kitabı bitirmiştim. E, bir felsefe kitabı, evet, soru bankası bitirmiştim.
Soru bankası olarak mı?
Yani yıl boyunca da totalde e, dört tane tarih kitabı bitirmiştim. dört tane coğrafya kitabı bitirmiştim.
Çok güzel. Bir sayısalcı olarak Dört tarih, dört coğrafya soru bankası bitirdin.
Evet, evet, evet.
Bunu eşit ağırlıkçıların da düşünmesi lazım. Çok çok güzel. Evet.
E, din kültürünü hocam Milli Eğitim'in kitabını e, ağırlıklı çalıştım. Çünkü oradan sorulacaktı.
Evet.
Bize verilen kitaptan. E, felsefeyi de o kitaptan çalıştım. E, bazı konu özet kitapları buldum. Onları aldım. Felsefe ve din kültürüne daha çok o şekilde çalıştım ama tarih ve coğrafya soru çözerek çalıştım. Çünkü biliyorsunuz ki çok fazla soru var tarih ve coğrafyada. Kalıplaşmış soru tarzları da var. Bunları öğrenmek için soru çözmek gerekiyor. Ben de soru çözdüm.
Ben burada seninle ilgili bir e, parantez açacağım. E, arkadaşlara söyleyeceğim. Bakın sevgili arkadaşlar. Bilal Orak'ın bir farkı yok ama inanılmaz bir düzen, inanılmaz bir disiplini var. Bir sayısal öğrencisi olarak sınava hazırlanırken dört tane coğrafya soru bankası, dört tane tarih soru bankası bitirmiş. Yani Bilal'in e, Hacettepe'yi kazanmasında işte bu düzen, bu disiplin var. Doğru mu Bilal?
Evet hocam kesinlikle katılıyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Düzen, disiplin, planlı çalışma.
Çok çok güzel. Ee, peki Bilal, e, e, şimdi deneme sınavlarına giriyordun. Özellikle deneme sınavlarına girmeyi on birinci sınıfta iki haftada bir başladığını söyledim. Bu da çok güzel bir şey. Ben on birinci sınıfları da sürekli söylerim. Eğer fırsatınız varsa deneme sınavlarına mutlaka girin. En az iki haftada bir. Peki deneme sınavlarına ne sıklıkla giriyordun? İşte gittiğin kurumlarda ki deneme sınavları yeterli miydi? Yeterli değilse dışarıda da takviye sınavlara giriyor muydun? Bir bunu soracağım. Bir de sınavlarda görmediğin konular hariç bir konuyu gördüğün halde yanlış bir soru geldi. Ne yapıyordun? Evet. Önce sınav disiplinini, sonra yanlışlarına karşı pro çalışmalarını. Bu evet.
E, yanlışlar hocam sınav anında fark ettiğim yanlış mı yoksa sonradan kontrol ettiğim mi? Onu ha, evet.
Sonradan kontrol ettin, yanlış çıkmış.
Evet. E, şöyle hocam denemeler konusunda e, Eyüp Aygar Fen Lisesi'nde yani okulumuzda e, haftada bir yapılıyordu e, deneme sınavı. Bir hafta T Y T, her hafta önce T Y T gittiler. Sonra ikinci dönemde itibaren bir T Y T bir A Y T yapıldı. E, benim gittiğim dershanede de haftada bir yapılıyordu. Ve ben e, aynı zamanda il, il geneli haftada bir yapılan bir sınav merkezinde de deneme sınavlarına girdim. Yani haftada üç defa, en az üç defa deneme sınavına giriyordum. E, bu açıkçası il yani genel olarak yeterli oluyordu benim açımdan.
Evet.
Bazen bu dört beşe de çıkabiliyordu tabii ki, yani haftaya göre değişiyordu.
Sınav haftasını yaklaşınca
Bazen denk tabii, tabii daha da yükseliyordu. Yani e, ama hocam genel denemelere girmek, o sınav anını yaşamak, o süre savaşını vermek bence çok önemli. E, arkadaşlarımız bunu deneyimlemeli yani.
evet.
Ben kesinlikle
Yani e, o sınav e, tecrübesi gittikçe artmalı. Doğru mu? Çok güzel.
kesinlikle hocam.
Ee, Peki şimdi e, senin sınav gününü, o günkü, o gece uyuyabildin mi? Ertesi sabah sınav yerine gittin, kitapçık önüne geldi. O anki heyecanını bize anlatır mısın?
Ee, tabii ki hocam e, hani dört yıl emek vermişsiniz lisede. E, ister istemez karşılığını almak istiyorsunuz ve büyük bir çaba var, büyük bir gayret var, hedef var, kararlılık var. Ve e, sınava hocam ben tabii ki akşam e, açıkçası uyku problemi çekmedim. Rahat uyuyabildim. E, ve sınava evet, kend, evet yani kendime güveniyordum açıkçası.
Kendine güveniyordun, bir sıkıntı hissetmiyordun. Çok güzel.
E çünkü hocam çünkü ne kadar çok soru çözerseniz ve konu hakimiyetiniz olursa o kadar çok kendinize güvenirsiniz. Bu da bir doğal bir e, oluşum aslında. E, ve o okula yani sınava gireceğim yere gittiğim zaman e, tabii ki ilk başta girdiğim zaman çok heyecanlanmadım. E, ama orada bir e, Ö S Y M'nin belirlediği yasaklı süre var. Yani son yirmi dakika dışarı çıkamıyorsunuz. O yirmi dakikada sınav başlamadan önceki son yirmi dakika. O tabii ki o yirmi dakikada hocam herkes oturduğu için bir e, artık bitti yani. Hani dışarı çıkmanız mümkün değil. Birazdan sınav başlayacak. İster istemez bir heyecan dozajı artıyor. Ama sınava böyle beş dakika kala, birkaç dakika kala ben e, çok da heyecanımı yendim ve rahat bir şekilde sınava başladım. Bu rahat başlamam da sınavı rahat bir şekilde götürmeme sebep oldu. Bir sıkıntı çekmedim yani sınav anında.
Ee, peki e, şey söyleyelim, e, sen e, sınav sonucunu bekliyorsun, internette açıklanıyor ve açıp bakıyorsun. O an sonucunu gördüğündeki duygun neydi? Hedefine ulaşabilmiş miydin? Dört yıllık emeğinin karşılığını alabilmiş miydin?
Ee, tabii ki hocam sabah erkenden açıkladılar sınav sonuçlarını.
Evet.
E, biraz heyecanlıydı açıkçası erkenden açıklamaları. E, baktım beş yüzüncü olmuşum, T Y T dört yüz otuzuncu olmuşum. Yani tabii ki çok e, güzel bir sonuç.
Çok güzel tabii ki.
E, e, daha iyisini yapabileceğimi düşündüm o an. E, ama bundan da memnundum yani gayet memnundum.
Peki burada bir şey söyleyeyim. Daha iyisini yapabileceğim derken hedefine ulaşamama anlamında bir saniye, bu bazı sıkıntılar yaşatıyor bu kulaklık. Hedefine yaş- ulaşamama anlamında bir sorun yok. Ama
E, tabii hocam üniversite, üniversite açısından bir sıkıntı yok.
sıkıntı yok. Ama ben daha büyük bir mesela beş yüzüncü değil de ilk yüze girebilecek biriydim birkaç soru. Böyle hataların oldu o zaman değil mi mutlaka?
Tabii hocam yani e, hani hedefim iki yüzdü çünkü benim. E, ilk yüz olmadı, ilk beş yüz oldu. Bu sıralamamdan da gayet memnundum. Çünkü istediğim üniversiteye gidebiliyordum. Ama tabii ki e, o ilk yüze girmek herkes ister hocam yani. Çok çalışan, e, hedef koyan herkes ister.
Anladım. Peki biz şimdi dokuz, on, on birinci sınıfta çalışan öğrencilere şunu da hep söyledik. Sizin gibi başarmış arkadaşları konuşturarak, onların dinlemesini sağlayarak verdik. Ama şu anda bir buçuk iki aylık bir süre sonra bu on ikinci sınıflarımız da sınava girecek. Bilal Orak bu bir buçuk aylık süre içerisinde onlara ne önerir, ne yapsınlar?
Ee, öncelikle hocam şunu söyleyebilirim. Ee, tabii ki zaman daralmış. Ee, ancak e, hala e, büyük şeyler başarılabilir bu zaman diliminde bence. Ee, öncelikle T Y T adına şunu söyleyebilirim ki e, zaman kırk gün olduğu için, yani çok az bir zaman kaldığı için e, deneme, bölüm denemeleri çözmeleri gerekiyor. T Y T'de bölüm denemeleri çözmeleri gerekiyor.
Mesela
Mesela, mesela hocam fizik denemesi, kimya denemesi, biyoloji denemesi e, veya sosyalde coğrafya, yani sosyal bütün olabilir, coğrafya olabilir, tarih olabilir ama bölüm denemeleri.
branş denemeleri çözülmeli.
Evet. Bölüm denemeleri, branş denemeleri çözülmeli. E, çünkü T Y T'de ne kadar çok bu denemelerden çözülürse bu kadar çok e, soru hazneniz hem gelişmiş olur hem de hocam denemelerde bazen özel soru tarzları getiriyorlar. E, onları da görme fırsatı yakalamış olur arkadaşlarımız. O yüzden deneme çözmek çok önemli. A Y T için de e, A Y T'de hocam tabii ki biliyorsunuz ki ne kadar e, çok soru çözerseniz o kadar çok gelişir. E, A Y T'de mesela şöyle örnek verebilirim. Matematikte denemelerde birkaç belli konulardan birkaç soru soruluyor. Ama soru bankalarında yüzlerce soru var. O yüzden e, A Y T'de hala soru bankaları çözmelerini tavsiye ederim. Ama sınava yirmi gün kala mesela e, artık o saatten sonra tamamen deneme odaklı gitmeleri gerekiyor. A Y T'de de mesela matematik denemesi sadece, sadece fizik denemesi, bu şekilde gitmeleri gerekiyor.
Evet, e, bayağı önemli bilgiler verdin çalışma tarzınla.
Ve hocam müsaade ederseniz hocam kısa bir e, bilgi de vereyim arkadaşlarımıza.
Tabii ki.
Özellikle e, dokuz, on ve on bir ve on ikinci sınıfta Milli Eğitim'in e, kendilerine vermiş olduğu kitapları e, bir kere okusunlar bence. E, oradaki etkinlikleri çözsünler. E, veya E B A platformlarındaki soruları çözsünler. Çünkü oradaki sorular da gayet güzel sorular ve oradan baz alınarak hazırlanıyor. E, oraları kesinlikle sınava girmeden önce en az bir defa tekrar edip çözmelerini tavsiye ederim arkadaşlarımıza.
Evet, çok güzel, çok güzel bir e, e, arkadaşlarımızı senden sonra gelecek e, kuşakları bilgilendirdin. Evet sevgili arkadaşlar, e, bir başarı öyküsünü daha dinledik. E, biz Bilal Orak'ın başarı öyküsünü dinledik. Bilal Orak Türkiye beş yüzüncüsü olmuş, beş yüzüncüsü olmuş. Yani bu dört yüz doksan dokuz değil, bu beş yüz bir değil, beş yüz. Net vurmuş yani. E, ben e, Bilal, Bilal'i bu başarısından dolayı kutluyorum. E, Bilal'in bu başarısının sizin gibi yeni gelecek arkadaşlara da örnek olmasını diliyorum. E, bu arada kendisine de programımıza katıldığı için teşekkür ediyorum. Sizinle de yeni bir başarı öyküsünde görüşmek üzere diyorum.